Bazı insanlar ameliyat kabul etmiyor. Böyle bir tedavi olduğu söyleniyor. Yani çok böyle kuvvetli olarak söylenilmiyor. Ama bir deneyelim. Hastalarımıza bir deneyelim. Sonra hastalarımıza denediğimiz zaman ameliyattan çok daha mükemmel sonuç aldığını gördük. Ve ondan sonra mesela diyelim ki Çağla Hanım'ın programında Fox T V'de veya Kanal D'de, ondan sonra diğer televizyon birçok programlarda bununla ilgili olarak bilgilendirme yaptık. Ve diğer meslektaşlarımızda da çok ciddi katkı oldu. Belki bizden daha fazla katkısı olanlar da olmuştur. Yani onları detaylı değerlendirme imkanım olmadı. Ama sonuçta şu oldu hanımefendi, e, bu tedavi artık Türkiye'de ve dünyada birinci tedavi seçili. Bununla ilgili yayın falan yaptık. Herkes, güvercin göğsüyle hekime giden herkes öncelikle bu tedaviyi görüyor. Burada da sıkıntımız şu, uygulamada sorun oluyor. Yani mesela diyelim ki hekimin çok ciddi bir tecrübesi olması gerekiyor. İşte nasıl bir cihaz kullanacak, ondan sonra baskısı nasıl olacak, hastayı tam değerlendirmesi lazım, tedaviye uygun mu değil mi? Bu bir tamamen tecrübe işi ve süreci takip etmesi lazım. Örneğin çok rahat şu yapılabilir, biraz pratik oluyor ama sonucu istediğimiz gibi olmuyor. Örneğin birinde başarı yüzde yüz ise diğerinde yüzde seksen oluyor, yüzde doksan oluyor, belki daha düşük oluyor. Şimdi hastaya bir reçete kağıdı gibi yazıp kardeşim sen git bir tane vakumu al, kullan, olmazsa gel yanıma seni ameliyat edeceğim. Bu kişiyi de motive etmiyor, hastayı da motive etmiyor. Sen de yeteri kadar tecrübe kazanamıyorsun ve sonuçta güzel olamayabiliyor. Tamam mı? Bu yıkıcı oluyor. Yani benim adıma, şahsım adına yıkıcı oluyor. Bir an, bir insanı bile gereksiz bir ameliyata göndermek gerçekten üzülüyorum yani. Ve biz bunu çok sıkı takip ediyoruz. Şu ana kadar e, şartlar yerinde olan hastalarda başarı oranımız yüzde yüz.